Calyx'in yedi timinglerin bugün attığı hesap, yani şuraya bakar mısın?
Yok.
Calyx'e oyun
Yani bu çok bu çok farklıydı ya. Ya bu maçı böyle biraz düşünmeye çalışıyorum da calyx zaten rolü gereği böyle hani o timingleri kovalaması gereken, işte Inferno'da bir de Apps'te lurk atmak falan gerçekten zor. Ee, sürekli böyle hani Fnatic karşısında böyle bir türlü pozisyon bulamıyor. Bir türlü böyle frag alabilecek pozisyona kendisini atamıyor. Öyle bir andı. Bir de malum Skybox'lar, yani C S G O'nun efsanesi. O işte kablodan tutuyor, koşuyor, koşuyor, zıplıyor, atıyor, tavandan sekiyor, zınk diye. Yani adam balkondan atlarken, zıplarken havada nade'le çarpışıyorlar. Yani gerçekten hani diyorlar ya yedi gezegen arka arkaya geldi. Bir de tam biz bundan bahsederken böyle bir şeyin olması. Gerçekten Calyx için bayağı şanssız ama özellikle son zamanlarda tekrar viral olan bir video. Bütün <laughs> arkadaşlarım da bana D M'lerden her yerden gönderiyorlar videoyu. Acayip gerçekten komik, keyifli bir video ortaya çıkmış. Ee, zannediyorum kazanıyorduk o seriyi. O yüzden güzel hatırlamaya devam ediyoruz. Ee, siz de kliple alakalı yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın.